Neyin içine düştük arkadaş? Bir daha bir ömür bir araya gelmez dediğimiz çoğu insan şu an burada.
Hepinizin hayatından, hatta kendi hayatımdan daha kıymetli Zeynep. Fikret ya bana sarılacak, benimle aynı yolda yürüyecek ya da yalnız kalacak. Dört duvar arasında çürüyecek.
Hudutsuz Sevda yeni bölümde izleyiciyi neler bekliyor? Öncelikle Halil İbrahim ve Zeynep aşkını destekleyen herkesin videomuzu beğenmesini istiyoruz. Beğeni sayımızla onların aşkına olan desteğimizi birlikte gösterelim. Yeni bölümde Didem için oldukça zor günler başlayacak. Didem, acı bir gerçekle yüzleşmek zorunda kalacak ve Halil İbrahim ile arasındaki nikah tamamen iptal edilecek. Bu büyük yıkımın ardından Didem, Zeynep ve Halil İbrahim'in arasındaki güçlü bağı gördükçe kıskançlık krizlerine girecek ve Zeynep'ten intikam almak için yeni planlar yapmaya başlayacak. Öte yandan dizinin temposu da iyice hızlanacak.